Benim en sevdiğim şey oğlum. Karate hocasına vuruyor ya. Bak hocam o kemer memer kurtarmaz sizi diyor.
Şamarı koyuyor. <chuckles>
<laughs> Yapıyor bir koyuyor kanka.
<chuckles>
Hocayı alın diyor. Bir de yere düşüyor ya kanka. Hocayı alın diyor.
Koç senin hayatında duyduğun en garip isim ne?
Oğlum adam karate hocasına şamarla vuruyor.
Oo.
Masaj sahnesi de iyi. Şey de iyi bir de. Şey de iyi. Adnan Şenses gibi adamsın diyor kanka.
Kötülük gibi salmam ya.
Ben 18. Dalai Lama'dan bizzat ders aldım.
Dalai Lama.
Adnan Şenses gibi adamsın ha.
Bak geç koç mu diyor. Adam saldı direkt.
Geçen gün şeyi izledim ya YouTube'dan.
Operasyon diyorsun sen yani.
Şey neydi? Tatar bir şeyi operasyonunu alıyorlar ya.
Hı.
Televizyoncu diye giriyorlar içeriye. Polat diyor bu akşam buraya gireceğiz diyor. Abi diyor plan yapmamız lazım, yetişmez. Ya bu akşam girersiniz ya da ben silahla girerim diyor. Biliyorsunuz mu onu?
Raconlar hep hemen elinde bir şey sallıyor bir de.
He?
<laughs> Yaşayarak anlatıyor adam.
He?
Ne bu?
Ya göstersene o.
Kamış mıydı bu?
Koç askere gittin mi bu arada?
Gittim. 1,5 sene yaptım.
Oo sen bayağı eskiden gittin o zaman.
20'ye girdiğim gibi ya gittim ya.
Ha, o zaman bir 50 sene olmuştur.
Tabii.
Fosil.
Fosil fosil.
Sefa ben kaç yaşındayım sence?
Geçen konuştuk ya 26 değil mi 25 miydi?
Oynasın bence. Ya şu tipe bak, lanet yağıyor. <chuckles> Açsana Furkan.
Ben senin gerçek yaşını bu arada hala bilmiyorum ha.
Genç Ryze oynasana. 30 yaşındayım, 30.
20, 27 30 yaşında.
30 mu? İyi ya bir şey kalmamış.
Son anda çevirdim ya.
31, 30, 31 <laughs> niye spamlıyor?
Bu arada sen Elektronik Muh'un ne yapacaksın olduğunu bilmiyor musun? İsminin ne yapacaksın olduğunu.
Yok cidden bana az önce yazdı dedi ki koçla tanıştık kimlikte gösterdim o da inanmıyordu dedi. Gerçekten adı Nabican mı?
Sen adını sordun, o da ne yapacaksın mı dedi sana.
Hayır o yazdı.
Adımı ne yapacağım yazdı.
Furkan selam. Sana Harvest'ta kahve ısmarlayalım bir ara bro.
Adımı ne yapacaksın?
Bro.
Bro.
Kahve ısmarlama bana ya.
<laughs> Bro kahve sevmiyorum falan demen lazım
Kahve sevmiyor.
Ha
da.
Gönder bana kahveyi reis. Yani madem şeysin sen.
<laughs> Donation olarak mı gönder?
Donation olarak gönder.
<laughs> Adam orada baş başa içelim diyor böyle bir şey yok ya.
Cool.
Dolandırıcı değiliz lan, göndereyim. Tamam gönder. Ben sana gönder demedim ki, gönder.
Ya koçun adına böyle Floyd Mayweather hani Moneyweather diyorlar ya. Koça da Furkan para kovan yapsak çok güzel olacak da kovan yakışmıyor ya.
Koç sana elden vereyim. Gel ben sana elden vereyim.
<laughs>
Bayağı komik ya.
Legatus.
<laughs>
Ya koç mid
Para koyan.
Bak anladın mı?
metası nedir şu an?
Olay bu aslında.
Aynen. <laughs> Yaşa.
Makara bu yani. Olayın makarası bu.
Benimki gil.
Siz nereden tanışıyorsunuz bu arada?
Kim, Oğuz'la mı?
Ha?
Milattan önce ya.
Milattan önce.
Yok yani böyle okuldan falan mahalleden mi?
The Man from the Earth diye, The Man from the Earth diye bir tane film var, bildin mi?
Aa.
Oradaki geçmişten gelen adamlardan bir tanesi Oğuz, diğeri de benim.
Ya geldim geçmişten lan dedim bir lol atayım işte. Canım çekti.
Bizim o zamanlar LoL bitti artık, oynanmıyor.
Hmm.
Lan bir adam böyle oradan mid oynuyor, tamam mı?
<laughs> Salak ya.
Ben de jungle'ım. Kanka dedim ya, duo girelim mi falan filan.
He?
İyi girelim dedi. Bursa'dayız. Ben Bursa'ya gitmişim o zamanlar.
He?
Tamam girelim kanka falan filan öyle derken bir anda lan dedi benim takımım var kanka dedi Nilüfer falan filan geleceğim mi? İyi dedim geleyim. Sonra ben gelecekten geldim ama geri gitmedim, daha kaldım burada yani.
Ya buralarda takılıyoruz yani şimdilik.
Aynen, aynen geçmişte yaşamaya devam ediyorum.
Biz kaç nesil gördük ya. Kaç nesil gördük.
Vay vay vay.
Biz nelere şahit olduk. Burada anlatsam inanmazsınız.
Cem Uzan zamanında Pringles yiyor muydunuz?
Tabi.
Ya esas olay bu yani memlekette.
Arada bir seyahat ediyoruz ama geleceğe geçmişe Furkan'la. Hani bu boşlara oradan geliyor.
Tabi. Gelecekte mesela bunlar moda.
Siz harbi mahalleden mi arkadaşsınız yoksa okul falan mı?
Oğlum söyledik ya.
Anlattım ya oğlum hani neyi anlamadın?
Allah Allah.
Allah Allah.
<laughs>
Ben ona göre bir ilişki kuracağım belki aranızda ya.
Biz İstanbul'un fethinde tanıştık <laughs> Oğuz'la ilk. İlk orada denk geldik.
<laughs> O da şey hani şu gemi yürütme muhabbeti var ya, bilirsin duymuşsundur.
İlk orada denk düştük.
Lan orada ben yo yo orada ben odun kesiyorum işte yuvarlayacağız gemiyi falan.
Sırtını alan sen miydin yoksa?
Furkan da geldi, ek adam lazımmış, boş adam. Dedim oğlum işte burada bizim arkadaş var Furkan diye, hemen onu çekelim. Orada işte odun yuvarlarken bir anda Furkan'la tanıştık.
Vallahi yuvarladığımız o odun benmişim aslında.
<laughs>
Oğlum ben MR girdim ya. O biraz
Oğlum ben de
Agalar sizi öpücüklere boğuyorum.
sıkıntı oldu.
Bu müthiş ikiliyi.
canım
Görüşmek üzere. Hayırlı oyunlar.
Görüşürüz.
İnşallah bensiz winlere devam edersiniz.
Görüşürüz, kendine dikkat et.
kendine iyi bak.
Oğlum bu arada bak şu minyondan adama sektirip mana flow patlatmak bayağı iyi ya.
Ryze şu an fena meta yalnız bu arada.
Niye?
By the way bu arada yalnız mesela.
Ha diyorsun.
Güçlü bayağı itemleri. <laughs>
Hangi itemleri güçlü ki mesela yani by the way?
By the way bu arada mesela şu yeni çıkan item yok mu?
Ha bu arada şey tamam.
Mesela yani by the way bu arada.
Oo. Adama kanka last o return damage'ı adama fena.
Auto. Oo ben direkt smite koyup geliyorum Blue'ya. Çünkü orada bir alınacak bir can var. You know what I'm saying? I must stay disciplined. Kanka o gitmesin, gitti mi?
Kanka adama dedim gitme diye ama gitti. Aa geldi Oğuz.
Geldi mi?
<laughs> Geldi geldi.
Gitmeseydi ama orada. Dur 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 dur. Of fena oynadım. Yat oğlum aşağı Ekko. Aa Ekko yatmadı. Böyle bir oyun mu? Ah.
Try izlersen olmaz ki kanka ya.
Ha, double kill verdiniz ha orada.
What the fuck?
Olsun kanka, sıkma canını. Sen de bir gün istediğini yaparsın bu oyunda.
Ama tamamıyla Try'ın hatası ya. Ekko'ya çok güzel oynadım. Flash'ını falan aldım. Tahm Kench daha hızlı geldi.
Öyledir zaten ya büyük ihtimal. Ben zaten sana bir şey demedim kanka. Tamam, ben burayı itiyorum.
Rahat ki. Tamam şimdi uzayabiliriz. Ekko'nun flash'ı yok. Belki yakalarız buralarda. Mesela. Çok güzel.
İyi denk geldi lan.
Vallahi denk geldi adam.
Ama o adam bana da alacaktı herhalde. Senin çıkacağını düşünmüyordu.
Sürpriz oldu. İşte şöyle oynasak kanka. Böyle iletişimle.
Ben base atıyorum.
Bot lane hadi oğlum. Okey.
Bak E gelince atacağım ki direkt tüm wave'i direkt tak diye pushlayayım. Oğuz'la böyle gezeceğiz. Bir son bak Blue, sonraki wave'i ittirdiğimde Herald kanka.
Şunda olabilir mi ki acaba?
Blue'yu ver bana. Şimdi mid'e gideceğim buradan sonra.
Sonra senle çıkılmıyor oradan.
Sonra Herald kanka.
Bekle.
Ayıktın mı?
Hı hı.
Gidiyorum mid'e.
Tamam, ben de şu Ekko'yu gördüm. Ekko'yu gördüm. İtemi var ama bak benim de itemim yok, haberin olsun. Are you here?
Ben yukarıda değilim kanka. Orası çok uzak.
Hı hı. Adamı yediler. Öldü herhalde.
Herkesi görüyorum, ben buraya vuracağım.
Vur kanka. Ben base atmayıp şu farmları alsam. Ekko burada.
Ben bu adamı bayağı dövdüm Oğuz. Ama TP'si var.
Kanka dikkat et bu arada.
TP'si var. Şimdi TP atacak wave'e. Tapa TP atabilirim aslında da biraz geç oldu.
Of, çok güzel oynadım.
Lan 2 saniye biliyor musun TP'me?
Ekko'nun şeyi yok. Flash'ı yok.
Anla ki. Ha, flash attı. Oğuz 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 Oğuz.
Gördüm gördüm. Önüne çıkacağım. Tekmeleyeceğim onu. Ama arkası geliyor Riven falan.
Ha, çık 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 kanka çık.
Burada Riven. Koydum ultiyi direkt ya.
Tamam, flash'ı yok Tahm Kench'in. Bak bir şeyleri alıyoruz. Bunları bedava iş yapmayalım. Mesela adamın TP'si yok. Bu adamı darlayalım. Ondan sonra TP kullanmak zorunda kal. Yani TP'si olmadığı için.
Şu an alamet almayayım mı ben?
Tamam al işte yani. Bir şeyler yap ama yani. Ekko bot side'da, hatta Ekko öldü. Al, al alameti al. Şu an bayağı iyi oynuyoruz bu arada. Onu mid'e aç Oğuz bu arada.
Bunu aynen tamam diyecek. Maokai falan geliyor bir de. Kai'Sa geliyor.
Çık çık kanka.
Sen çıkman lazım.
Sen öldün büyük ihtimal.
Yok.
Güzel. Bak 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 fightlarız lan. Oğuz Oğuz Oğuz.
Şuraya açmayayım mı?
Yürü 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 yürü.
Geliyorum. Aynen burası kesin win. Süper. Smite'ım yok ama. Adamı kesmeyi deneyeceğim. Çok iyi. Evet evet evet, çok iyi resetlenmesi. Ultim var.
Smite'ım olmadığı için yattık aşağı.
Tamam, Riven'in flash'ını da aldık.
Alameti açacağım bir de hemen.
Gel.
Bana bir gelsene. Red'i varsa Red'ini oynayacağım. Var vallahi.
Ben bu kuleyi aldım.
Süper.
Fena fed oldum. Arkadaşlar bu item ne biliyor musunuz? Damage yedikten sonra %75 damage'i azaltıyor. 40 saniyede cooldown'u var. Karşımda onu alacak çok fazla hero yok. Dürten şampiyon, mesafesi uzun şampiyon olmadığı için bunu alıyorum. Fight'larda bayağı koruyacak beni.
Pray da şu an iyi. Hani en azından farm falan oluyor.
Şu adama gitmememiz lazım şu an ama.
Fena değil. Çok çok zorlamayın adamı kesmeyi. Çok zorlama kanka bence. Bak çok zorladı. Pyke ölecek.
Ben zorlamıyorum da.
Sen de öleceksin. Yani hiç gerek yok. Geliyorum seni kurtarmaya. Öldünüz.
Geri zekalısın Pyke ya. Yapma abicim, niye gidiyorsun ya? Adama vurduk, adamın canı az, çık işte. Abi Try niye kuleye vurmuyorsun oğlum? Aa, ben topa tipi attım.
Adam kesecek çünkü kardeşimiz. Bas ultini Aiko. Keseyim seni şurada. Aa, oynayışa bak. Oynayışa bak. Sen zaten yazık sana.
Ben kuleyi aldım taptan.
Midi tutmayı deneyeceğim.
Bu arada bizde Caitlyn fena oynamıyor. Caitlyn oynarsak
Şu an oyunu çok güzel tutuyoruz bu arada. Her...
yeneriz.
Hı hı. Çıktı direkt.
Bence bu arada bunu salıp bir sonrakini oynasak çok daha iyi sanki ya.
Daha yok bizim. Kanka çok riski ya. Bir sonrakini alamama ihtimalimizde oyunu direkt kaybediyoruz. Bak öldü Pyke. Vur. Onun önüne geçmeyecekler mi kardeşim?
Tipi geldi tam gençten. Trebe bak. <laughs> Yazık yine. Oğuz ben seni sokayım içeri.
Ben deneyeceğim onu ya.
Gel ultiyle gel. Gel bana. Yok.
Yok yok tamam.
NP güzel.
Gayet iyi. Bu olması gerekiyordu.
Try tap'tan farmlıyor ya, o güzel.
Yatın lan aşağı. Güzel, tam istediğimiz gibi gidiyor oyun şu an.
Ben midi koruyayım da. Öyle bir lüksüm yok ya.
Vur arkadan şuna. Hah helal oğlum. Bir şey diyeyim mi?
Vallahi vurdum.
Senle şu an Try ve senle Baron'u tekleriz direkt. Try gelirse Try tam. Tam Baron. Kanka direkt tekleriz.
Oğlum Caitlyn akıyor yalnız ha. Blue'yu pıt diye.
Şunu şunu şunu. Hayatta tahmin edemezler bu arada. Gel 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 gel. Bak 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 bize çekiyor. Allah belanı vermesin.
Oo tam güzel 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 güzel.
Aldık galiba ya. Dur ben tanklayayım.
Bence bir tır tanklasan çok tatlı olur kanka çünkü. Öleceğim.
Try'a bak, bir de ping atıyor. Utanmaz arlamaz ya.
Abi şu kolun güzelliğine bir bak ya.
PlayStation kolu mu kanka?
Ruhları duymadı ruhları. Zınk.
Güzel. Oğuz, ben base atıp şu itemi bitmem lazım ama daha gold lazım.
Yanında durabilirim biraz. De sana geleceklerini sanmıyorum ben.
Yok yok, gelme ya şu an, gelme gelme. Şu an bu itemler bak, şu item rakibin canına göre penetration verdiği için mesela bu Tahm Kench'e falan şey yapacağım. Bir dakika, benim canım, ha bak. Mesela benim canımdan yüksek olan değil, rakibin canının yüksek olması önemli olduğu için güzel oluyor Ryze'a. Hani bazı Dominik mesela kendi canına göre ya, mesela bak işte senden canı yüksek olanlara göre vuruyor ya. Bu direkt canı yüksek olana, o yüzden güzel item. Oğlum nasıl yedi beni ya?
Gayet iyi. Ultisi yok Kai'Sa'nın. Ekko'nun da ultisi yok.
Yo, çık kanka oradan. Oğlum aha, Try onu kesti.
Keser o Trayon'u. Çok iyi. Oğlum alınır alınır. Ultisi gitti çünkü adamın. Süper.
Oğlum kaç hit attı da yedi bu adam beni ya? Aha, Caitlyn sıkıyor.
Maokai'ye Maokai'ye. Aynen.
Caitlyn çok iyisin lan. Ben taptan devam ediyorum.
Çok güzel oynadık fight'ı bu arada.
Abi oynamaya korkuyorum da karşıda Tahm Kench var. Tahm Kench benim hero'nun counter'ı gibi bir şey. Çünkü ben yakın mesafeden vuran bir büyücüyüm. Bu adam da tank. Bu adama benim hasarım yetmiyor. O beni her türlü öldürüyor. Mesela Orianna oynasam, Syndra oynasam Tahm Kench bana bir şey yapamaz. Ama Ryze'la işte biraz sıkıntı oluyor bu tarz dövüşçüler. İşte tank artık neyse. Bir de adam bayağı oyunun önünde yani. İtem eşya olarak falan.
Sana doğru yönelebilirim. Ama Tahm Kench de geliyor galiba. Gelmiyor. Tamam. Bunu ben alayım. Kanka 13 olacağım.
Bu Drake'i sal kanka bak. Let.
Bence de. Aynen öyle. Zaten bizim çocuklar öldü mü?
Şimdi sal.
Ölmezlerse iyi. Tamam kurtardık.
Ben midden ulti attım.
Şu an aynen try top'tan yersin.
Midden gidiyorum.
Sen de oradan devam. Çok iyi. Şuradan bir kule bile alsak
Ben Try'ın yanına gidiyorum. Tahm Kench'e dive atacağım.
ben de geliyorum oraya.
Atabilirsin.
Bebeler daha botta zaten şu an vurabiliriz. Mide vuruyorum. Olmadı bu.
Abi flash'ı varmış adamın. Flash'ı olmasa keseceğim onu ya. Abi bak, adam içeri girdiği zaman direkt Try'da ghost falan var.
Bunlar bizi öldürür ya.
Direkt çıkmamız lazım. Çok kötü oldu bu ya.
Kesmeyi niye denediniz ki? Kule alıp çıkacak.
Try'ı yedi adam ya. O yüzden. Bende TP var. Ha, Caitlyn'siz fight atmayacağız ya. Caitlyn kesiyor adamları. Try'ı direkt bırakalım. Try side lane'den gitsin. Biz wave clear atalım. Yapacak bir şey yok.
Hı hı. Farm atıp olabildiğince güçlenmeye çalışıp Caitlyn'in etrafında oynayacağız ya.
Hatta Try go bot.
Şu an.
Bak Tahm Kench TP'si yok. Riven'in de TP'si yok. Try bota gitsin. Onun karşısına gittikleri zaman direkt Baron'a girelim. Try zaten Riven'i keser. Bak kesti Riven'i. Bak bak base atma kanka. Birazdan Baron alacağız.
Bir dakika var Baron'a. Baron'a bir dakika var.
Tamam işte Baron almasak bile lane'leri pushlarız ama sen bilirsin. Adamı kesti çünkü.
Tamam okey. Kai'Sa'yı gördün. Ultin var mı?
Aa kesemedi oğlum.
Arkasına gelebilirsin. Şuraya bak. Şuraya bak. Ultin varsa atla üstüne.
Ultim yok, ultim yok. Oo, aa ultim varmış lan.
Tamam bekliyorum.
Varmış ultim.
Var mı yok mu? Burada 3 kişi varmış. Süper. Ben Kai'Sa'dayım. Ya Kai'Sa bende. Vuruyor bana. Yat oğlum aşağı.
Güzel. Oğlum Try nasıl kesemedi lan Riven'i?
Çok iyiydi bu. Ya Riven'ın item'ı çok fazla.
What the fuck?
2 item var. Try kesemez ki zaten.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Yine ev hayırlı olsun.
Eyvallah, teşekkür ederim Onurcuğum.
Güzel olmuş ha.
Eyvallah. Ben buradan gidiyorum ama öleceğim galiba. Oğuz.
Gitme kanka.
Oh.
Base atıyorum ya.
Shadow Flame. Çok güzel. Devam. Gel Baron'a.
Bak kesti, gördün mü?
Tamam gel Baron'a. Ulti multi atma.
Hayır hayır, şimdi değil, şimdi değil. Bekle bak. Adam bottan devam etsin.
Kai'Sa burada. Tamam Kai'Sa burada zaten.
Sadece oralarda vision al. Girmeyeceğiz kanka, tamam mı bak. Amacımız girmek değil.
Tamam.
Çık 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 çık. Gelmedi hatta. Gelmedi birden.
Kesmek mi adamları?
Hayır, adamları da kesmek değil.
Maokai burada.
Fight atma.
Bak şu an vuruyor ama ne yapayım?
Bottan oyunu bitirecek adam. Adam bottan oyunu bitirecek. Çık.
Tamam kanka istediğin gibi olmuyor her şey. Adamın yanındayım şu an.
Tamam. Geldim oraya. Ward'a attım.
Caitlyn'i korumazsam çünkü kaybederiz oyunu. Salsan onu bana 14 olacak. Alamadım.
Barona vuruyor adam.
Vurmamalı bence.
Yo yo, alabilirsiniz Oğuz şu an.
Diyorsun.
Evet evet aldınız.
Ekko burada. Çalma ihtimali var.
<clears throat> Geliyorum geliyorum, tutacağım onu.
Çok rahat.
TK botta, TK botta.
Şura gözüküyor bu arada. Ekko burada.
Ben Kai'Sa'yı tutacağım. Bırak baronu, bırak baronu.
Bıraktık Baron'u.
Ki öldü Kai'Sa.
Bizim bebeler de ölüyor.
Tamam, baron almasınlar. Umarım alamazlar. Oğlum Riven ne ara doğdu?
Abi Baron'a başlamak.
TP'si ne ara geldi ya? Caitlyn niye başlıyorsun abicim barona ya? Of. Kim geldi ya?
Oyuncu koltuğu da bir başka.
<laughs> Burada bile kapı çalıyor ya. Ulan DP Gaming House'unda her gün kapı çalıyordu. Günde 5 defa. Bizim Şahin'in sahibi geldi ya. Video var ya Instagram'da.
Oğlum araba durmuyor ama.
Çal lan Oğuz onu. Aynen oğlum, araba durmuyor.
Ben neredeyim oğlum?
<laughs>
Kanka Tahm Kench'e bir baksana 10-0-4.
Adamın adı ney 04?
10-04.
10-0-4.
10-04 ha?
Hmm.
Kanka benim bu maçı nasıl taşıyamıyorum ben anlamıyorum. Aha! Oğlum bak TP'leri yine yok Oğuz. Ben tapa gidiyorum. Hatta ben sana bir söyleyeyim, ben TP attım tapa. Yardırıyorum Oğuz. Benim TP attığımı gören karşı takım size engage atacak kardeşim.
Tamam, midde fight var.
Ona göre yani. Ayık olun. Bak ölme ölme ölme, ne yapıyorsunuz?
Ölmüyoruz ölmüyoruz. Kestik biz adamı.
Helal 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 helal. Tapa gel, tapa gel, tapa gel.
Devam et.
Try gerizekalısı ne yapıyorsun? Aa! Baba bak. Oğuz Tahm Kench burada.
Tahm Kench'i gör. Oğlum ona hiçbir şey yapamam ben bu arada. Ya sırf gözükmelik burada durdum.
Oğuz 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 Tahm Kench burada.
Tamam geliyorum.
Kes bunu, kes bunu, kes bunu, kes bunu. Tekme at. Güzel kanka oğlum ne güçlüsün ulan. Bunu bile atıyorsun kanka ha.
<laughs>
Tekmeyle.
Kes onu artık.
Kanka öleceksin mi?
Raid boss.
Ben öldüm mü?
Oy bingo.
Yok.
Gel gel mide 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 mide. Double at. Aa Maokai.
Ne yaptım ben? Bir de seviniyorum.
Maokai gel.
Seviniyorum bir de son anda girdim diye ya. Keşke giremeseydim. <laughs> Ya kanka ne malsın ya.
Cheat. E kanka zaten bunu bilmiyor musun kanka niye?
Sen niye bunu dediklerini şimdi <laughs> anladın? Neyi düşünerek attın ki onu ya bilmiyorum.
Ah. Kanka şey kim eksik? Orada bir yolcu <laughs> eksikti kanka. Pyke gelmedi.
Yani Pyke gelse de ne bileyim ya. Adam Suri'ydi kanka.
Pyke doğru kararı verdi abi zaten. Gelmeyerek.
Tamam tamam ben taşıyacağım bu maçı. Çok rahat ol sen. Bu arada itemlerimi de aldım. Rabadon aldım. Try bas ultiyi gir şuna ya. Aa ultisini bekliyor adam. Daldı daldı. Kesti onu ha. Şş. Allah belanı Pyke ama ya.
Pyke'ın oynayışa bakar mısın peki? Öldü öldü ama. Öldürdü.
Heh çok güzel çok güzel.
Süper. Tamam onu da öldürdük.
Aa ölmedi. Süper. Ona bir depik. Ona bir depik. Ben tapa çıkıyorum. Aa tipi geldi, tipi geldi.
Al. Kimse yok.
Tipi geldi. Kim o?
Tekmeyi attım ama kimse yok.
Riven.
Kim Riven?
Gel tekme. Tekme.
Yok tekmeyi attım ya Maokai'ye.
Ya kanka.
Kimse yok.
Bir tane daha at. <laughs> Adama bak ya.
Tamam atayım. <laughs>
Aa Oğuz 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 yakala yakala yakala.
Yakala. Tut mu diyorsun oğlum? O ne amına? <laughs> Tut oğlum. Riski little bit kanka. Çok şey oynaman lazım.
Risky a bit. Train, what are you doing?
Aha! Ah be. Oğlum nasıl bir fightlar bunlar ya?
Oğlum fena keyifli oyun dönmüyor mu bu arada?
Yemin ediyorum şaka gibi ya. Caitlyn TP'yi niye önüne totem atıyor?
Top lane istiyorum ben.
Ay şey atıyor, onu anlamadım ben. Arkasına atması lazım hafif.
Belki kördür.
Adam Caitlyn oynuyor, onu öğrenememiş. Kanka bu Try'ın pushlamasını bekleyelim yine.
Hı hı.
Try'ında mağara bir tane Last Whisper bir şeyler alsa Tahm Kench keser mi lan Rago?
Q var mı? Yok.
Belki abi de bilemiyorum. <laughs> Biraz zor gibi.
Aa bakalım büyük kapışma.
Ya o kapışmayı kaybedecek.
Ultisi yok.
Gelin abi midden gibi gelin gelin
No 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 no, we should help.
diyorsun.
Yes, of course. Okay, back. <laughs> Midden de gidemeyeceğiz zaten de.
Yani belli değil ki önce.
Ben base atıyorum kanka.
Of kanka.
Kanka kaç buradan.
Bence de.
Toz ol.
Özellikle Caitlyn ya.
Yahu Caitlyn harbi. Bak Caitlyn diyordum, artık Caitlyn diyorum.
Neyse ki Tahm Kench burada değil.
Sinirli söylüyorum, anladın mı kanka? Benim şeyi aldı ya. Kalkanı aldı adam.
Ben sana kalkan olurum.
Vay kardeşim benim be.
Oy.
Hadi lan Try, yap numaranı. Oğuz yap numaranı.
Al şunu. Yok yok buna numara.
Maokai seni tekme tokat dövdü kanka.
Döv şunu, döv şunu, döv şunu, döv şunu. Yediler beni, ben öldüm yüksek ihtimal. Bitti oyun. Yine iyi denedik ya.
Bu ne kanka, tek başıma kalmışım. Cüneyt Arkın mıyım ben oğlum? Hain Kosto'ya karşı savaşacağım.
This Ryze is yazdı. Try.
This Ryze is mi?
Aynen.
Bu Tryndamere This Ryze is yazıyor.
<laughs> Nasıl sen This Ryze is yazarsın?
Beyond Imagination kanka. This Ryze is. This try is yazayım ben de. Try is.
Adam 4-10 oynuyor bak.
Oğlum Try niye kötü oynuyor?
4-10 2.
TRY Türk lirası adam. <laughs> Oğuz.
Kanka pek gülmek istemiyorum ama. <laughs> Yine de.
Ben gülemem ya şu an. Yeni uyandım zaten.
Ana ben ne diyorum? Ya gülersin.
Yani hani üzülme diye.
Bir dolara bak gülersin. Aa! Oğlum yurt dışında oynuyoruz salak.
Yok abi.
Adam TR'de oynasak güçlü olur. Adam yurt dışındayız. Dolara karşı <laughs> savaşıyor adam. Oğuz.
<laughs> Ya oğlum ne adamsın.
<laughs> Adam dolara
<laughs>
Dayanamıyorum artık.
karşı savaşıyor.
Ya keyifli maçtı ama kaybetmeseydik iyiydi ya.
Keşke bir saat daha uyusaydım ya.
Oğlum Ryze win rate'im %13 kanka.
%13 mü? <laughs> Harbi mi?
Abi dolar seni geçecek valla.
Pyke'ın damage'i kes. <laughs> 4K.
<laughs>
13K vurmuş Maokai tank haliyle. 4K vurmuş Pyke. Niye kaybettik sonra?
Ama bizim yok, Pyke bizim izleyicimiz ya kardeşim benim. Her yerde belli ediyor kendisi <laughs> bizim izleyicimiz olduğunu.
<laughs> Öyle mi lan?
Pyke kardeşim mid sallıyor oğlum adam bana. Cansın.
Ha doğru. Düşünsene mid oynadığını.
<laughs>
<laughs>
Ay ay.
Kek W.
Yarın lynxçerez LOL kanalında buluşuyor arkadaşlar. Yarın hafta sonu hafta içi mi yapın? Hafta sonu olduğu için yapıyoruz oğlum. İzleyici çekmek için sen rahat ol.